Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Yusuf yetişme çağına geldikten sonra evin kadınının dikkatini çekiyor. Ona karşı kötü emeller beslemeye başlıyor kadın. Ve buradan devam ediyor. Ve ravedethu lleti huve fi beytiha. Ravedet dediği fiilin faili kadın. Gezinmek, dolaşmak anlamına geliyor. Asıl kökü ravede. Bunu müfaale babına alırsak ravede oluyor. Yani bir elif ilavesiyle. Ravede yanaşmak, iknaya çalışmak anlamlarına geliyor. Ravedeha an nefsiha dediğimiz zaman ya da ravedethu an nefsihi burada olduğu gibi karşı cinsi ayartmaya çalışmak anlamında. Ravedethu lleti huve fi beytiha. Huve burada Yusuf Aleyhisselam, yani Yusuf Aleyhisselam'ın evinde bulunduğu kadın onu ayartmaya çalıştı deniliyor. An nefsihi ifadesi, yani ravedet an nefsihi ya da ravede an nefsiha ifadesi bir kalıp şeklinde bu ayartmaya çalışmak anlamına geliyor. Yani nefsinden murad almaya çalışmak. Ve gallakatil ebvabe, ve kapıları kapattı kadın. Aglaka ya da gallaka kapatmak anlamına geliyor. Biri if'al babından, biri tef'il babından. Bu tef'il babından olduğu zaman şiddet ve çokluk ifade ediyor. Nesne çoğulsa çokluk ağır basıyor. Eğer tekilse de şiddet ağır basıyor daha çok. Mesela gallakatil baba desek, yani bir tek kapıyı tef'il babından kapatmaktan bahsetsek, bu kapıyı çok şiddet kapattığı anlaşılıyor. Gallakatil ebbab denince çokça kapı kapatmak ağırlıklı. Kilitleme de var denilebilir. Bütün çıkış kapılarını kapatmış. Yani çok kapıyı kapatmış ve onunla baş başa kalmaya çalışmış. Ve kâlet heytelek. Heytelek dedi deniliyor. Heytelek ifadesinin nece olduğu tartışılmış. Arapça, Süryanice, yani Havranice, Kıptice olduğunu söyleyenler olmuş. Arapça olduğunu söyleyenler de heytenin mazi, muzari, mastarı yoktur, tekili, çoğulu yoktur demişler. Sadece leke çekime uğrar. Heyte leke, heyte leküm gibi. İfadenin okunuşu konusunda da kıraat alimlerinin görüş ayrılığı var. Heytü, hitü, hitü, hite şeklinde okuyanlar var. Bizim kıraatımızda heyte şekli tercih edilmiş. Übey bin Ka'b'ın yorumuna göre bu heytelek ha enelek, yani işte seninim gibi bir anlamı var denilmiş. İfadenin grameri tartışmalı olsa da kastı aşikar.
Yusuf Aleyhisselam da karşılık olarak kâle maazallah, maazallah demiş. Türkçe'de de biz maazallah ifadesini kullanırız. Maazallah yani subhanallah gibi fiili hasfedilmiş, mef'ul mutlak olarak değerlendirilmiş. Yani e'uzu maazallah ya da e'uzu maazen gibi ya da usebbihu subhanallah gibi bir mef'ul mutlak ifadesinde fiil hasfedilmiş, yani e'uzu fiili hasfedilmiş, geriye mef'ul mutlak kalmış. Bu maaz ifadesi aze ye'uzu iyazen ve maazen şeklinde mastarlanıyor. Maaz da bunun mastarı. Maazallah, Allah'a sığınırım anlamına geliyor özetle. Bir de bu mef'ulü mutlak yani e'uzu maazen değil de maazallah yani Allah'a izafe edildiği zaman Allah'a nasıl sığınılırsa öyle sığınırım şeklinde de güçlü bir mana kazanıyor. Ve sonra diyor ki bu teklifi reddederek Allah'a sığınırım diyen Hazreti Yusuf, İnnehu Rabbi, muhakkak o benim Rabbimdir. Ahsene mesvaye, bana en iyi konumu kazandırdı, barınak verdi, her türlü ihtiyacımı karşıladı diyor. Tabi burada Allah'a sığınırım, maazallah, innehu Rabbi denilince insanın aklına sadece Allah geliyor. O, o Rabbimdir, ben ona sığınırım. Bana güzel bir barınak sağladı, imkanlar sağladı. Yani ona nasıl nankörlük edebilirim anlamında. Ama mealcilerin birçoğu buradaki Rab ifadesinin kadının kocası olduğu, onun kastedildiği şeklinde görüş beyan ediyorlar. Yani kocan bana iyi davrandı, ona böyle bir hıyaneti reva göremem şeklinde anlamışlar. Ama ben burada zamir ifade edildikten sonra bu zamirin neden kocasına gideceğini anlayamıyorum. Çünkü öyle olsa mesela inne zevceki derdi. Neden innehu ifadesi geçti? İnnehu la yuflihu zalimun. Buradaki innehu ifadesi burada zamiri şan, muhakkak şunu bil ki la yuflihu zalimun, zalimler iflah olmazlar diyor Hazreti Yusuf. Eflaha yuflihu iflahun, iflah olmak ifadesi Türkçemizde de kullanılan bir ifade. Başarı, kurtuluş anlamlarında çevriliyor. Zalim kelimesi zulmeden anlamında ismi fail, zulüm Türkçemizde eziyet anlamında daraltılmış. Fakat zulüm Kur'an ayetlerinin geneli ışığında düşünüldüğünde bir şeyi olması gereken şeklin, halin dışına çıkarmanın her türlüsü olarak tanımlanabilir.
Buradaki ayette zulüm denince zinadan tutun da nimete karşı nankörlük, kadının kocasına hıyanet gibi birçok şey aynı anda akıllara geliyor. Hazreti Yusuf burada hem kendi geri çekilme nedenini, gerekçesini söylemiş oluyor, hem de kadına orada nasihatte bulunmuş oluyor. وَلَقَدْ هَمَّتْ بِهِ وَهَمَّ بِهَا لَوْلَا اَنْ رَأَى بُرْهَانَ رَبِّهِ. Burada eğer Yusuf Rabbinin burhanını görmeseydi kadın ona, o da kadına meyletmişti deniliyor. Hemme bi, Kur'an'da geçtiği yedi sekiz ayete bakıldığı zaman meyletmek, yeltenmek anlamlarına kullanılıyor. Burhan kelimesi Kur'an'da delil anlamında sekiz yerde geçiyor. Akıl ve hikmet nazarıyla gördüğü bir hakikat olabileceği gibi Hazreti Yusuf'un bizim bilmediğimiz bir şey de kendisine gösterilmiş, hatırlatılmış olabilir. Bir şey gördü ve kadına meyletmekten kurtulduğu anlaşılıyor. Kezalike, işte böyle, linnasrife, yani işte böyle yaparız gibi bir anlam var burada. Linnasrife anhu su'e, sarafe ve an ifadesi bir araya gelince uzaklaştırmak anlamına geliyor. Linnasrife anhu su'e, yani ondan kötülüğü, vel fahşa'e ve fuhşiyatı uzaklaştıralım diye. İnnehu min ibadinel muhlasin, muhakkak o bizim muhlas kullarımızdandır. Yani muhlas olan bir kulun kötülüklerden uzaklaştırılacağı, ona kötülüklere gitme imkanı verilmeyeceğine yönelik bir müjde burada yer alıyor. Yani insan muhlas bir kulsa büyük bir günaha meyledeceği anda karşısına böyle burhanlar çıkıp onu o günahtan alıkoyabiliyor demek ki. Yoksa nebilere özgü bir durum olmasa gerek. İnsanoğlu günahlara karşı imtihan halinde neticede. Nebiler, melekler gibi günah işleyemeyen varlıklar değildir. Onlar da günahla sınanır. Bu ayetin ışığında da anlaşılıyor ki günahlara karşı tavır takınan, onlara meyletmeyen, onların arayışına girmeyen insanlara işte böyle ilahi bir yardım geliyor. Onu günah işlemekten uzaklaştırıyor. Buna eminim hepiniz kendi yaşamlarınızdan da birçok örnek verebilirsiniz. Muhlas ismi mef'uldür. Muhlis ismi faildir. Ahlasa yuhlisu ihlasun. Muhlis her şeyi Allah'a bağlayan, yalnız onun rızasını gözeten olduğu gibi muhlas da Allah'ın böyle bir sevgiyle kabul ve tasdik ettiği, razı olduğu kul anlamına gelir. Kur'an'da sekiz yerde geçer. Hicr suresinde otuz dokuz kırkıncı ayetlerde şeytanın günahları süslü göstermek suretiyle yeryüzünde insanları azdıracağına yemin ettiği ama Allah'ın muhlas kullarını hariç tuttuğu görülür. Allah'ı hayatında en seçkin yerde görenlerin Allah katında böyle seçkin bir yerleri oluyor demek ki.
وَاسْتَبَقَ الْبَابَ ve her ikisi de kapıya doğru koştular. Yusuf Aleyhisselam hem kadından hem de bu büyük günahtan kaçıyor. Kadın da arkasından kovalıyor. وَقَدَّتْ قَمِيصَهُ مِنْ دُبُرٍ derken gömleğini arkadan yırttı. İstabaka ifadesi hüma için olan, yani ikisi için olan fiil, yarışmak anlamına geliyor. Müsabaka Türkçe'de de böyle geçer. Yani birbirine sebkat etmeye çalışma, öne geçmeye çalışma anlamına geliyor. Kur'an'da bu fiil bu şekilde istifal babında beş yerde geçiyor. İkisi bu surede. Hatırlarsanız Yusuf Aleyhisselam'ın kardeşleri biz yarış yapıyorduk. İnna zehebna nestabiku derken kullanmışlardı. Yarış yapmak anlamında. Sabaka öne geçmek. İstabaka da ondan türemiş. Kadde yekuddu kaddun yırtmak anlamına geliyor. Dübür arka anlamına geliyor. Ve elfeya ikisi de buldular. Seyyideha kadının seyyidini ledel babi kapının orada buldular. Elfa bulmak anlamına geliyor. İf'al babında bir fiil. Elfeya da ikisi buldular anlamında. Yani kapıya doğru Hazreti Yusuf kaçarken, kadın da arkasından kovalarken tam kapının başında kadının kocasına rastladılar. Leda da yanında anlamında zarfı mekandır biliyorsunuz. Yani ledel bab kapının yanında. Kalet, kadın dedi ki ma cezâ'u men erâde bi ehlike sû'en. Cezası nedir? Men erâde dileyenin, bi ehlike senin ehline dileyenin, suen bir kötülük dileyenin cezası nedir? Dedi kocasına. İlla en yuscene zindana atılmak dışında, ev azabun elim veya elim bir azap dışında. Başka ne tür bir cezası olabilir dedi. Secene yescunu secnun hapsetmek anlamına geliyor. Yuscenu da hapsedilmek anlamına geliyor. Yani doğrudan kocasına Yusuf Aleyhisselam'dan şikayetçi oluyor. Kendisini kurtarmak amacıyla. Ve Yusuf Aleyhisselam da hemen müdahale ediyor. Kale dedi ki Yusuf Aleyhisselam, Hiye ravedetni an nefsi. O beni ayartmaya çalıştı, baştan çıkartmaya çalıştı. Ve şehide şahidun min ehliha ve ehlinden bir şahit de şahitlik etti. İn kâne kamisuhu kudde min kublin, eğer gömleği önden yırtılmışsa fesadakat, yani kadın doğru söylemiştir. Ve huve minel kâzibîn ve erkek de Yusuf Aleyhisselam da bu durumda yalancılardan olur dedi.
Ve in kâne kamisuhu kudde min duburin, eğer gömleği yırtılmışsa min duburin arkadan, fekezebet, o zaman da kadın yalan söylemiş olur. Ve huve minas sadıkîn, Yusuf Aleyhisselam da sadıklardandır demektir şeklinde bir mantık yürütüyor. Şehide her zaman şahitlik etmek diye algılamamak lazım. Burada görüş bildirmek anlamına geliyor. Çünkü olayın şahidi yok. İkisi arasında cereyan etmiş. Ehlinden olan kişi görüş bildiriyor. Bir çözüm önerisi sunuyor. Mantıklı da bir öneri. Eğer gömlek arkadan yırtılmışsa bu kaçarken olduğu anlamına geliyor. Şehide yeşhedu, kendinde olan bir bilgi ya da görüşü açıklamak anlamındadır. Şahidin çoğulu şuhud ya da eşhad olarak gelir. Türkçe'de de anlamı daralmış da olsa kullandığımız bir kelimedir. Kubul ifadesi ve dubur ifadesi birbirinin zıttı ifadeler. Kubul ön demek, dubur da arka demek. Şimdi burada iki tane şart öne sürüyor. İnkâne kamisuhu, eğer gömleği kudde min kubulin önden yırtılmışsa fesadakat. Doğru söyledi kadın diyor eğer öyleyse. İnle başlayan bir şart cümlesi var. Cevabı şart mazi fiil olduğunda kad gelmesi lazım normalde. Gelmese bile orada bir kad olduğu takdir edilir. Cevabı şart kad ile başlıyorsa başına bir f gelmesi gerekir. Yani bir nevi burada f getirmekle kadın takdir edildiği gösterilmiş oluyor. Ama söylenişte kolaylık olsun diye muhtemelen fekad sadakat ve fekad kezebet denilmemiş. Fekezebet denilmiş. Burada da bir kad var. Normalde takdir edilmiş. Ama buradaki f'lerin varlığı buradaki kadın takdir edildiğini göstermiş oluyor. Eğer kad burada takdir edilmezse, yani varsayılmazsa ve f de getirilmezse bu durumda mana müstakbele kayar. Mesela deseniz in amilte salihan kunte salihan deseniz, salih amel işlersen salih olursun demiş olursunuz. Mazi fiil kullanıp müstakbeli kastetmiş olursunuz. Yani mesela buraya bir f koymadınız, kadı da takdir etmediniz, mazi fiil kullandığınız halde anlam muzari olur. Burada f'yi kullanmak suretiyle anlamın muzari olmadığı ve bunun cevabı kasem olduğu ve kadın da burada takdir edildiği gösterilmiş oluyor.
Felemma ra'a, ne zaman ki gördü, kamisahu gömleğini, kudde yırtılmış, min duburin arkadan yırtılmış gördü. Kale dedi ki innehu min keydikunne, kadınlar için kastediyor künne dediğine göre bu siz kadınların bir oyunu. İnne keydekunne azimun, muhakkak sizin oyununuz çok büyüktür diyor. Burada ra'a kamisahu kudde min duburin. Ra'a fiil iki tane nesne almış oluyor. Bir kamis ifadesini alıyor. Bir de kudde min duburin, yani gömleği arkadan yırtılmış görmek. Neyi nasıl görmek şeklinde iki nesne alıyor. Dolayısıyla kuddemin duburinde aynı kamis ifadesi gibi nasb mahallinde olmuş oluyor. Veya başında bir vakad olduğu düşünülebilir. Vakad kuddemin duburin, yani arkadan yırtılmış halde gördüğü de düşünülebilir. Yusuf'u, Yusuf, a'rid an haza, sen bunu olmamış say. Vestagfiri li zembiki, kadına hitaben, sen de istiğfar et. Li zembiki, günahından dolayı istiğfar et. İnneki kunti minel hati'in, sen büyük hata yapanlardan olmuşsun. Öncesinde şartı ortaya koyan adam bu sözleri de o söylüyor olsa gerek. Yusuf'u ifadesi münada, nida edilen anlamında. Ya Yusuf'u ya da Yusuf'u denilir. Ey Yusuf. Normalde bir insan ismi, mesela Muhammedun olsa, sonuna tenvin alan bir kelime olsa, hitap edildiği zaman tenvin düşer. Ancak Yusuf ifadesi zaten tenvin almayan bir ifade olduğu için burada tenvinin düştüğünü göremiyoruz. Ama belli ki burada Yusuf dedikten sonra a'rid, emir geldiğine göre bu Yusuf'a hitap olduğunu oradan anlıyoruz. Harfi nida hazfedilmiş, ya Yusuf'u ya da Yusuf'u denilebilir. Böyle müfret isim münada olursa nasb mahallinde olur ama damme ile biter. وَاسْتَغْفِرِي لِذَنْبِكِ, günahına istiğfar et demiş oluyor. Hata yapmak Türkçe'de genelde istemeyerek yapılan yanlışlar için kullanılır. Arapçada aynı kök hem bilerek yapılan hem de bilmeyerek yapılan yanlışlar için kullanılır ama farklı şekillerde. Hati'e yahta'u hit'an ve hit'aten. Bunun isim hali de hati'e olur. Hati'e değil de if'al babında ahta'a denildiğinde istemeyerek yapılmış yanlış kastedilir.
Buna da isim olarak el-hata denir. Burada inneki kunti minel hati'in, yani hati denilmiş, muhti denilmemiş. Bilmeden işleyen değil, bilerek işleyen. Yani yanlışın kasten yapıldığı belirtilmiş oluyor. Hati'in ifadesi cem-i müzekker salim gibi gelmiş. Erkek kadın tamamından oluşan günahkarlar güruhu kastedilmiş. Bu güruhun adına da taglib tarikiyle erkek çoğul adı verilmiş. Erkek ve kadın herkesi içine alan grupların adı müzekker olarak ifade edilir. Genel olarak birden fazla ifade etme gereği olmasın diye. وَقَالَ نِسْوَةٌ fil medineti, şehirdeki kadınlar dediler. İmra'etul azizi turavidu fetaha. Aziz'in karısı fetasına, delikanlısına ya da hizmetkarına, feta ifadesinin öyle de bir anlamı var. Mesela Türkçe'de de vardır ya, çocuğu göndereyim şunu alsın. Oradaki çocuktan kasıt çıraktır ya da hizmetkardır. Onun gibi burada da fetaha, delikanlısını, çocuğunu veya işte e, hizmetçisini anlamında feta ifadesi öyle de kullanılabiliyor ya da evindeki genci de diyebilirsiniz. Bu genci ayartmaya çalışıyor şeklinde kadınlar arasında dedikodu çıkmış. Turavidu fetaha an nefsihi, nefsinden murad almaya çalıştığını söylüyor kadınlar. Kad şagafeha hubben. Kad mazi fiilin başına geldiği zaman mutlaklık ifade ediyor, kesinlik ifade ediyor. Şagafe ha, şagafe fiilini işleyen Yusuf Aleyhisselam, ha da Aziz'in karısına gidiyor. O kadını işte hubben, yani bir nevi kalbinden vurmuş, kendine aşık etmiş anlamında. İnna leneraha fi dalalin mubin. İnna muhakkak biz, leneraha onu görüyoruz, fi dalalin mubin, apaçık yoldan çıkmış görüyoruz. Nisvetun kelimesi ismi cemdir. Ceyş gibi, kavm gibi çoğul ifade eder. İmraetun kelimesinin kendi kökünden olmayan çoğuludur. Nisvetun yanında nüsvetun, nisa, nisvan da denilir. Nisvetun müennes çoğul olmasına rağmen kale fiiliyle gelmiş burada. Gramer olarak bu uygundur. Nisvetun cemi mükesser, kırık çoğuldur. Kale ya da kalet demek mümkündür. Kırık çoğul olduğu için. Haracer ricalu da denir. Haracetir ricalu da denir. Tilker rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din ayetinde olduğu gibi. Hucurat suresindeki bir başka ayette de İman ettik diyen bedeviler eleştirilir. Kâletil a'rabu âmennâ denir. Bedeviler iman ettik dediler anlamında. Aslında altı çeşit çoğul vardır. Bunların dördü müzekker ve müenneslerin salim ve mükesser çoğulları. İkisi de ismül cinsil cem'i dediğimiz millet isimleridir. Rum, Arap, Türk gibi söylerken bunlar çoğul anlam ifade eder. Bir de ismül cem vardır. Çoğul bir vezinde değildir ama topluluk ifade eder. Kavim gibi, ceyş gibi. Bu isimlerin altı grubunun altısı da hem müzekker hem de müennes olarak çekilebilir diyenler vardır. Müminune, Müslimatun gibi salim çoğullar haricinde dördü de hem müzekker hem de müennes çekilebilir diyenler vardır. Çoğunlukla Basra uleması böyle söyler. Bir de müzekker salim çoğulu haricindekiler hem müzekker hem müennes çekilir diyenler vardır. Bu da Ebu Ali el-Farisi ekolüdür. Bu üç ekole göre de kırık çoğullar hem müzekker hem de müennes çekilebilir. Burada olduğu gibi, nisvetun ifadesinde olduğu gibi. Şagafe yeşgafu şagfun, etkilemek, kalbinden vurmak, aşık etmek anlamına geliyor. Şagafeha hubben bir kalıp, aşkından deli divane etmek gibi bir şey. Hubben burada aklının başından alınmış olmasının aşk nedeniyle olduğunu belirten temyiz. Hubben. Habbe yahibbu hubben fiili darebe babındandır. Yani ikinci babtır. Bundan mastarı mimi yapılınca da mehabbetun olur. İsmi mef'ulü mahbubun olur. Ama habbe yahibbu'dan ziyade if'al babında ehabbe yuhibbu fiili kullanılır. Bu da sevmek anlamındadır ama mastar olarak if'al babının mastar kalıbı olan ihbab değil de sülasi mücerred halinin mastarı olan hub kullanılır. Yani fiil halinde ehabbe yuhibbu kullanılır ama bunun mastarı olan ihbab yerine habbe yahibbunun mastarı olan hub kullanılır mastar olarak. Bu bir tercih. Araplar öyle tercih etmişler. İnna leneraha fi dalalin mubin. Burada da yine ra'a fiili. Ra'a el kalbiyedir. Yani alime anlamındadır. Hiye fi dalalin mubin cümlesini alır. Hiye'yi de fi dalalin şipi cümlesini de kendine nesne yapar. Leneraha'daki lam, lam-ı müzahlakadır. Yani muhakkak onu yoldan çıkmış görüyoruz diyorlar kadınlar. Böylece dedikodu da şaya da yayılmış oluyor. Aziz'in karısıyla Hazreti Yusuf arasında bir şey olduğu iddiası bütün şehre yayılmış oluyor. Sadakallahul azim.